Başla.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Evet arkadaşlar, bugün çuval yarışı yapıyoruz.
Bak
Evet, çuval yarışı. İlk önce Cemre Su'yla Defne yarışacak. Kim kazanırsa benimle yarışacak. Başlayalım. Hadi oraya git Cemre Su.
Ba ben sayayım. One, two,
Bir, üç deyince başlayacağız. Bir, iki, üç.
three.
Başlayın. Başlayın. Evet, evet. Kim kazanıyor, kim kazanıyor, kim? Tekrar arkaya. Dön Cemre, dön. Koş, koş, koş. Evet, Defne kazandı. Şimdi sıra Defne benim yapacak arkadaşlar. Çuvalımı. Evet arkadaşlar, sıra Defne'de ikimiz yapacağız.
Ben sayayım.
Bakalım hangimiz kazanacak?
Ben sayayım mı? Ha?
Say.
İngilizce sayabilir miyim?
Hadi say, üç, üç deyince başlayacağız.
Bir, iki,
Hadi.
bir, iki, üç.
Geri dönüyoruz.
Ana, unuttum.
Hadi. Defne kazandı. Evet arkadaşlar, oyunumuzu Defne kazandı. Alkış Defne'ye.
Bye bye.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bye bye.
Takipte kalın bizi. Hoşça kalın.